Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Bugünkü videomuzda e, özellikle Ege bölgesinde yoğun olarak beslenen mavi kafa kuyruk ırkına değineceğiz. Bu kuşlar e, Akhisar'da e, uzun yıllar uzun yıllardır besleniyor. Özellikle e, önceleri oyun kuşu olarak beslenen kuşlar. Şurada biraz karanlık oldu. Yan tarafa alalım. Yine kelebek, başka bir deyişle saya ırkının, saya ırkına ait kuşlar. Önceleri kuşlar dönüş, başka bir deyişle performans kuşu olarak besleniyordu. Son yıllarda bu kuşlar tamamen boyut kuşu haline geldi. Saya ırkının genel özelliği zaten bu. Boyut kuşu haline dönüşmesi. Ve e, son yıllarda e, tamamen oyun özelliklerini kaybetti bu kuşlar ve e, boyut kuşu, renk kuşu olarak beslenmeye devam etmekte. Bundan iki üç yıl öncesine kadar e, fiyatları gayet yüksekti. E, son yıllarda, e, son bir yıl içerisinde diyelim, fiyatları eskiye nazaran düştü. E, bu kuşun temel özelliklerinden kısaca bahsedelim. Bu kuş e, gök, şey özür dilerim, mavi kafa kuyrukla beyaz yavrusu. Beyaz erkek e, arkamda şu anda. E, kameranın kadrajına, kadrajına uzak bir yerde. Normalde üç renkli bu kuşlar. Düz beyazı, gökü ve e, yavruda gördüğünüz kafa kuyruğu. Gökünü şuradan gösterelim. Bu bunun annesi değil ama bu da dişi bir kuş. Gök e, kanatları sazlı, buna kalaça isim veriliyor bölgemizde. Kalaça. Bu dişi yoktu elimizde. Babasıyla kızını eşlemiştik. Annesi bu şekilde mavi kafa kuyruk, babası da düz beyaz bu kuşun. Aslında normal şartlar altında eşlenmemesi gereken iki renk. Ama bu kuş da kan tuttu. Genel özelliklerinden, istenilen özelliklerinden bahsetmek gerekirse bir kafa, bir kuyruk olması isteniyor. Vücut üzerinde renkler olması, herhangi bir rengin olması istenmiyor. Yine e, G M dediğimiz e, ön G M'sinin uzun. Bunda mesela o özellik yok. Ön G M'sinin uzun. Arka G M'sinin de çok fazla uzun olması istenmiyor. Yuvarlak bir kesime ait kesim isteniyor. Gagasının uzun ve e, sadece ucunda çok azıcık bir leke olması yine aranan özelliklerde. Paçaların E, bu kuşta olduğu gibi dolu olması gerekiyor. Ve en çok istenen özellik say ırkında, yani renk olarak beslenen e, say ırkında bel kalınlığının geniş olması, kuyruk sayısının e, çok olması, en az on altı kuyruk olması gerekiyor. E, yine kuyruk kapağı dediğimiz kapağın olmaması gerekiyor. Bu beyazlıklar kuyruk kapağı değil. E, kuyruk kapağı dediğimiz alt kuyrukta beyaz tellerin olması kusur olarak kabul ediliyor. Bu yavru e, üçüncü haftasında. Bu yavruya şimdi dikkat ettim. Ayakları birazcık çarpık basıyor. O da e, yumurta koyduğumuz tasların altında e, keçe olmaması. Bu yavru bu yuvada duruyor. E, keçe koymadık. Keçe biraz sıkıntı yaratıyor diye. Anne baba da yeteri kadar tüy toplamadığı için ya da çerçöp toplamadığı için bu yavrunun bacakları birazcık çarpık olmuş. Ona gereken müdahaleyi yapmakta da birazcık gecikmişim açıkçası. Ama bu e, yürürken zaman içerisinde düzelecektir. O çok aşırı derecede bir çarpıklık yok. Fark ettiyseniz biraz açık açık basıyor. Daha dar basması lazım. Biraz açık basıyor. Irk, cinsiyet olarak baktığımda e, şöyle incelediğimizde e, dişiye daha yakın bir kuş. Ama bunu çok e, net konuşmamak istiyorum bu yavruda. Ama muhtemelen yüzde seksen oranla dişi olacak. Güzel bir kuş olacak. Bir kafa bir kuyruk. Ufak tefek kusuru var. E, şu yan tarafındaki G M'sinin bakın şu G, şuradaki beyazlığı görüyorsunuz. Şu beyazlığın olmaması gerekiyordu. Biraz daha dolu gelmesi gerekiyordu. Ön G M'sinin uzun olmasını isterdim. Ama bu basım bu şekilde çıkmış. Tabii az önce söylediğim gibi bu kuş e, beyazla mavi kafa kuyruk yavrusu. Bu e, sıkıntılar ondan kaynaklanıyor. Elimizde dişi olmadığı için o şekilde bir eşleme yapmıştık ama e, bunun artık son yavru bu. Ayırdık anne babayı. Beyazı. Bakın çok iri bir beyaz. Gerçekten çok güzel bir kuş. Devasa büyüklükte güzel bir kuş. Paçalarına bakın, özellikle paçaları gayet güzel. Ee, bu beyazın yavrusu ama kendi kızının da yavrusu olduğu için o beyaza mutlaka bu şekilde gök kalaşa işlenmeliydi. Ee, elimizde olmadığı için o dönemde eşleyememiştik. Şimdi eşledik artık. Bundan sonraki yavruların daha düzgün olacağını düşünüyorum. Yavrumuzu da yerine koyalım. Değerli arkadaşlar, YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için, takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Aynı şekilde w w w nokta mehmet hocam nokta com isimli web sitemizi takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Hepinize hastalıklardan uzak, bol yavrulu bir sezon geçirmenizi dilerim. Yaz sezonunu bol yavrulu geçirin. Tabii bu dönemde Şahin, Atmaca, onlar da yavrular çıkarıyor ve uçuran arkadaşlar, uçarcı arkadaşlar epey bir kayıp veriyor. İnşallah bu anlamda da çok fazla kayıp vermeden güzel uçumlar gerçekleştirirsiniz. Hepinize hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.